Merhaba sevgili canlar, arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyi iyisinizdir. Coştu ortalık. Komik şeyler oluyor ya. Altınoluk ve e, Kuşadası'nın dengesi tamamen bozulmuş. Gözler mözler, bakışlar değişmiş, deli gibi olmuş ikisinde. Böyle bir ışık var gözlerinde, böyle şimşeği atacak yakacaklar sanki bizleri. Arkadaşlar ya, sıyırmışlar hakikaten, hakikaten yani. Kanun maddesi kırk altı vardır. Ceza ehliyeti ol, e, olmaz bazı insanların ya. Bugün Kuşadası kırk altıya bağlamışlar tamamen. Hırs bürümüş gözlerini, yakacak ortalığı. Ne diyor biliyor musunuz? Hakikaten şizofren belirtileri bunlar. Benim İngilizce öğretmenim bir arkadaşım vardı. Allah rahmet, rahmet eylesin ama iyi huylu bir <laughs> şizofrendi o. Bu çok fena olmuş. Diyor ki siz benim diyor e, e, şuraya not almıştım. YouTube'a diyor tesadüfen mi düştüğümü zannediyorsunuz diyor. Kız seni YouTube'a kim gönderdi? Hangi ajan şirketi gönderdi seni YouTube'a? Bak şimdi ben MOSSAT mı, M S S mi, N S A mı, C I A mı, A B D mi, İsrail mi, Çin mi? Kız seni kim gönderdi? Sesleniyorum kim gönderdiyse. Gelin de elinizi alın başımızdan. Ulan nerede atık madde var atıyorsunuz Türkiye'ye? Bak gidiyor Kuşadası dolaşıyor ha. Portakallar önde, belinde kazakla Kuşadası'nda turluyor. Elinde de kamera görürseniz zaten kesin odur. Yüzde botokslu. Böyle deli deli bakıyor, deli deli gülüyor. Gelin alın ya, yazık bizim ülkemize de yani bu kadar artık karnımız almıyor yani. Her türlü atık madde atıyorsunuz ülkemize gidiyorsunuz. <coughs> Ya dayanamadım. Uh, vlog üstüne vlog, vlog üstüne vlog attı. Sataştı da sataştı. Ha, bir yerlerde bir sinek e, vızıltısı geliyordu da sendenmiş demek ki Kuşadası'ndan buraya doğru bir sinek sesi geldi kulağıma. Ne yaptın öyle sen? Şey de öyle. <clears throat> Altınoluk. Paralarım adamı, paralarım adamı, paralarım adamı lan. Ya bir parala ya. Hadi bak çok fakir gariban var bu ülkede. Hepsine bir para ver. Biraz paralansın garipler. Bak sözde duracaksın ha. En az üç garip doyuracaksın. Üç öğrenci giydireceksin. Üç aileye gıda yardım yapacaksın. Kız o tabak çanak almak öyle ya. On bir aileye yeter. Hiç mi görmediğin zamanda bir şey? Bunun adı görgüsüzlük.
Allah'ım yarabbim. Hangi bir diliyle uğraşalım? Bir de bunların laflarını biz ciddiye alıp bunlara cevap veriyoruz. Ya diyor ki YouTube'a benim tesadüfen mi düştüğümü zannediyorsunuz? Tuttular mı seni yoksa? İstanbul parayla mı tuttu? Çok mu e, ihtiyacın vardı? Maşa olduğun birilerine. <clears throat> Konuşmuş da konuşmuş. Konuşmuş da konuşmuş. Benim Can Halim'ime e, şey demiş. E, şiveli konuşuyor. Ulan sen e, onun şivesine kurban ol. Senin e, Altınoluk'taki de lakap diyemiyor. Lap diyor. Lap. Laham gibi lap. E, şivesi olmak kötü bir şey değil ki. Anadolu'muzun her bir tarafının ayrı şivesi vardır. Şive bir zenginliktir. Bir kültürdür, bir halkın kültürüdür ve çok güzeldir. Şiven olsun, ağzın pis olmasın, kalbin kötü olmasın. Canım, kültürlü bacım, valiz taşıtacakmış. Ya arkadaşlar bu, bu aslında Buckingham Sarayı'nda kraliçe yaşıyormuş. Bir gün kraliçe demiş ki yumurta tokuşturalım. Kim kırılırsa bu saraydan gitsin. Kimin yumurtası kırılmış bilin bakalım. Ki boşun. O gün bugündür valizini almış. Buckingham Sarayı'ndan bunu kovmuşlar. Türkiye'ye zor atmış kendini. Şimdi Türkiye'de valizini taşıtacak adam arıyormuş. Valizini taşıtacakmış. Bu ülkedeki askerler yabancı düşman yemek servisi yapmayı beceremedi. Atatürk ne dedi o zaman? Hani çok tarih biliyorsun ya ki boş. Bu halka her şeyi öğrettim, hizmetçiliği öğretemedim dedi. Uf, kapak olsun sana. Ha? Hastalansan hastalansan bu halkın sokaklarındaki insanlar seni sırtına taşır. Aşağılık gördüğün, aşağıda gördüğün insanların götünü öpsen. Kırıtık. Kendinden geçmiş. Beyin hücreleri yavaşlamış. Kadın. Ha bir de kadınlık öğretecekmiş bize. Sen kadınlık mı gördün ha?
Birilerinin yumurta tokuşturmasına aşık olmuş. Çok beğenmiş. E sen kocanla yumurta tokuşturamadın mı hiç? Çok mu yaşlıydı kocan? Yumurta tokuşturacak hali yok muydu? Milletin yumurta tokuşturmasına niye bu kadar mutlu oluyorsun? Ya Rabbim. <coughs> Vallahi zırnadan çıkarttılar. Ya Rabbim diyor. Ya ben diyor evlendiğimde diyor kocam diyor çok yaşlıydı diyor. E işte yani seni ondan almış, gözleri iyi görmediği için. <laughs> İyi ay çok yaşa bak, beni güldürdün ya, hakkın geçti ha. Bak sen de gül de ödeşelim bu söylediklerime. Boş. <coughs> Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Çanta taşıtacakmış. Ulan Buckingham Sarayı'ndan çıktıktan sonra valizinle <laughs> Türkiye'de çantanı taşıttın mı? <coughs> Ama ben seni hep görüyorum. Bim'lerde, şoklarda, A yüz birlerde. Senin benim gibi gittiğimiz yerlerden alışveriş yapıyorsun ya. Yakışıyor mu sana? Kraliyet ailesinden çıkmış kadına. Oralarda alışveriş yapmak. Sen peynirin en kalitelisini, zeytinin en kalitelisini yemelisin. <coughs> Hay Allah'ım ya Rabbim ya Rabbim. Hep kirada ne işin var senin oralarda? Bir saray yaptıraydın ya kendine. Şöyle hizmetkarların falan olsaydı. Zaten bir saray zaafın var senin. Elif Berberoğlu seni biraz böyle bir yokladı. Sen bu sarayları çok seviyorsun, laf söyletmiyorsun sen. Ha, yalaka yandaş. Vardır senin arkanda birileri, bak buna inanıyorum, güvendiğim birileri. Çünkü o kadar yalakasın ki. Birkaç siyasi görüşle falan bitirmek istedin sen bitirirsin. Dikkat et ama seni de bitirmesinler bu arada. Ha? Botoks yokmuş, estetik yokmuş. Oldu yavrum, sen on sekiz yaşındasın. Ben de köyden dün geldim, daha on birime yeni girdim. Ah ah. Ya Allah güldürüyorsunuz insanı. <coughs> Ya öve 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 bitiremiyor arkadaşlar. Aslında üzülüyorum biliyor musunuz? Şimdi biz burada bir e, hakikaten inanıyorum buna. Ben çünkü yüreğimde hissettiğim gerçek olduğuna inanırım. Bir can bağı kurduk. Halime ile, Kuzey ile, Hatice ile. Bak ben mesela Halime'nin üzerine gidince ben duramıyorum veya Hatice'nin üzerine gidince onlar bana hiçbir şey söylemiyorlar. Hemen ben çıkıyorum, onlara laf söyletmiyorum. Kimse bana bir şey demiyor. Ama biz sana laf söylediğimizde senin yanında o iki tane genç kızdır, karı kocadır, birileridir. Kimse yok be kardeşim. E sen yapışmışsın onlara, onlar sana yapışmış değil.
Ama talimat bekliyorsun değil mi? Bir ekmek parası yani işte bir İstanbul'dan talimat gelse yerine getirsem diye. Zavallı yalnızsın ya. Zavallısın. Sevmiyorlar, sevmeyecekler. Çünkü yapmacıksın, doğal değilsin. Kraliyet saraylarında kala kala doğallığın gitmiş. İnsan ilişkilerini unutmuşsun. Of of. <coughs> Takipçilerimize laf söylemişsin. Arası burada bir unuturum diye notlar da aldım kız seni dinlerken bak bak ne kadar değer veriyorum sana. Sen beni sev beni. Gel bizi sev hatta hepimizi. Bak değer nasıl verilmiş biz sana gösteririz. Ama bizim takipçilerimiz çok kaliteli. Sen bizim takipçilerimize saf mı dedin? Bunların hepsi fişek gibi. Taş gibi. Akıllı. Seninkiler gibi değiller ki. Onlar gerçek insanın nerede olduğunu görebiliyorlar. Gerçek kalbi görebiliyorlar. Senin gibi yapmacık süppelerle e, vakit geçirmiyorlar. Birinin, birilerinin peşine takılanlarla. Aile yapısına önem veriyorum diyorsun. Türk aile yapısına ters bir evlilik yapmış bir kadını koruyorsun. Üç çocuk bakıyormuş. Ulan milletin anaları dokuz tane doğurdu baktı. Büyüttü. İçlerinden profesörler çıktı. Başbakanlar çıktı. Cumhurbaşkanları çıktı. Milletvekilleri çıktı. Başıma şey taç konduruyor. Üç çocuk bakıyormuş. Ne var? Çalışmıyor ki. Ne var? Bir tencere çorba pişirdiğinde ondan altı kişi, on kişi yiyor zaten. Ha, çok büyük bir beceri üç tane çocuğa bakmak. Yani abartı sanatın tepesine vuruyorsun işine geldiğinde. Kadın nasıl evlilik yaptığı belli, nasıl yuva dağıttığı belli. Sen geliyorsun orada onu övüyorsun, yılın annesi diyorsun. Ruh hastası ama artık kızmayayım yani sen kırk altıya bağlamış gidiyorsun. Senin kızsan ne olacak? Ceza ehliyetin bile yok. Tutmuş e, bir ana kızın programına, bir vloglarına e, bakıyor. Sen terbiye mi arıyorsun yavrum? Orayı iyi gözetle bak. Terbiye, terbiyesizlik nasıl? Onun e, vloglarını izlediğinde anlarsın. Terbiye nerede, terbiyesizlik nerede. İşine gelmez ama değil mi senin? Niye? Oradan sana Eda biraz bir, bir çiçek bir şeyler mi attı? Küçükler gülücükler attı diye mi? Kıyamıyor musun? Yandaş mı istiyorsun onların yanına?
Bak biz hiçbirimizden bir şey beklemiyoruz. Birimiz üzerlerse biz hepimiz gidiyoruz. Öbür üzeni üzüyoruz. Gördün mü sağlam ilişki, sağlam candanlık, arkadaşlık ne demekmiş? Zayıf dalımıza binerseniz sizin dalınıza da biniyoruz. Bir kişi değil, üç kişi. Hemen arkamıza alıyoruz, koruyoruz. Çünkü biz birbirimizi biliyoruz, kalbimizi biliyoruz, niyetlerimizi biliyoruz. Biz konuşmadan da anlaşıyoruz. Bizim fikirlerimiz konuşmadan da aynı kapıya çıkıyor. Sen orada çırpınıp dursun. Senin hiç kimsenin seni gördüğü yok. Seni sadece kullanıyorlar. <coughs> Ki boş. Güzel güzel iyi gidiyorsunuz. Beğendim. Beğeniyorum ikinizi de. Çırpınıp durun bakalım. Altınoluk'la sen. Aşk mektuplarına birbirinize devam edin. Yumurta tokuşturanları övmeye devam edin. E normal yani tabii artık dediğim gibi beyin hücreleri belli bir yaştan sonra küçülüyor. Güzelim, güzelim, güzelim. Ya ne kadar çok sen kendini beğeniyorsun ya. Beğeniyormuşsun. Sonunda ortaya çıktı. Sonunda ne kadar ukala olduğun da ortaya çıktı. İnsanlara ne kadar yukarıdan baktığın da ortaya çıktı. İnsanlara taşı, çantanı taşıtma hayali kurduğun da ortaya çıktı. Tam bir saray zihniyeti. Senin hiçbir şey açıklamana gerek yok. Ben senin siyasi görüşünü de çözdüm. Kişiliğini de çözdüm. Ee, ortaya karışık salatalığını da çözdüm. Rengin, çizgin, her şeyin senin ortada. Güce nasıl sırtını dayadığını da gördüm. Yani vloglarda bile gücün sırtına dayarsan, siyasi görüşünde de gücünü sırta dayarsın sen zaten. Oradan da nemalanırsın. Ne yaparsın? Buraya tesadüfen düşmediysen seni kim görevlendirdi? Vallahi onu arkadaşınız zannediyorsanız siz de dikkat edin bence. Takip edenler. Vlog arkadaşları. Bak şimdiye kadar yaptıklarım şaka ama bu kadın var ya rahatlıkla gider şikayet eder insana. Resmi makamlara. İftira da atar, şikayet eder, içeri de aldırır ki şu an müsait her şeye ortam biliyorsunuz. O yüzden ee, dikkatli olun. Evet.
Evet, o kadar güzel ki dediğim gibi on sekizlik geziyor. Ee, yakında uçacak. Uç yavrum uç. Ne yapacağız senin bu enerjini biz kız? Ne yapıyorsun? Bir, bir doping mopik bir şeyler mi alıyorsun kendine? Hem enerjini ye hem hırsını ye. Sen daha evlenirsin ya. Evlen bence ya. Boşa vakit harcıyorsun. Daha gün görecek zamanın var senin. Allah seni o anlamda evet doğru şanslı yaratmış. Buradan da şey diyeceğim, bugün anlamadım. Gümüş tepsi diye birisi bana hakaret etmiş. Sen kimsin gümüş tepsi? <coughs> Gel de bir hele ne diyorsan bana de bir. Derdini çözelim seni benimle. Ne oldu? Orada burada e, onun canlı yayının altına yazacağına bir şeyler. Arkandan konuşacağına gel burada harbi bir şekilde konuş. Söz silmeyeceğim yorumunda. Korkaklık yapma. Evet, Hatice'nin canlı yayını da e, dün paylaştığı canlı yayını da şöyle bir seyrettim. O da çok güzeldi. Beğendim. Güzel tepkilerini koydu. Çok doğal bir şekilde üzüntülerini, dertlerini, sıkıntılarını söyledi. Benim için dediğim gibi ben e, hiç bağıran, çağıran, küfreden insandan korkmam. Bilirim onun. Zaten o insanın siniri de çabuk geçer. Temiz kalplidir onlar. Söylerler bitirirler ama böyle kelimelerini seçerek konuşan, bir cümleyi söylediği zaman ne söylediğini tam söylemeyen, arka kafa kapısında bir sürü sinsi planlar yapan insanlardan çok korkarım. Böyle bir kendine e, doğal olmayan bir duruş bulmuş ki kendi o değil aslında kişilerden korkarım çünkü asla gerçek yüzlerini göstermezler. Çok sıkışırlarsa. Bak birkaç gündür sıkıştı o. Bir ben e, buradan geçirdim. Halime sürekli zaten kafasına vuruyor. Hatice oradan vuruyor. Bir şaşırdı o biraz, bir tansiyon mansiyon değişti. Saçmalamaya başladı. Tesadüfen benim diyor YouTube'a geldiğimi zannediyorsunuz diyor. Açıkla kız. Seni kim tuttu? Kim tuttu seni? Bir yere gelip sana para mı veriyorlar bizi konuş diye, bizi savun diye? Öbür vlogçu arkadaşların. Ah evle ve la kuvveti ya Rabbim.
Bir de yine yine şaşırmışlardan öbürü Altınoluk diyor ki Hatice'nin kocasına sesleniyor. Karın diyor terbiye etme diyor, kulağını çekme, çekme diyor. Aa, onları mı boşandıracaksınız? Şimdi onları mı taktınız? Ya onlar karı koca. Çok iyi anlaşan, iyi, iyi, iki iyi karı koca hem de. Birbirinin eksiğini hemen koşan, telafi eden, birbirinin üzüntüsünü telafi etmeye çalışan muhteşem bir çift. Sen kime kime şikayet ediyorsun? Adam karısıyla uğraşıyorsun. Hem de çok en üzgün halindeyken. Ondan sonra diyorsun gel diyor karısı, gel diyorsun karını terbiye et. Allah akıl fikir versin ya. Hakikaten yani. En yakın zamanda bir e, psikolog, psikiyatr ziyareti ayarlayın, planlayın kendinize. <coughs> Artık bu insanlara zarar vermeye bırakın. Bu insanlara konuşmaya bırakın. E, tabii sizi böyle görünce de insanlar kocalarını gönderiyorlar size. Ne yapsınlar? Belki düzelirsiniz diye umut ediyor <laughs> garibanlar ama göndermezler aslında. Yani size gösteriyorlar ucundan. Heveslendiriyorlar, bırakıyorlar öyle. Siz gene bence kendi başınızın çaresine bakın arkadaşlar. Bunu diyorum. Ha, ben kocamı göndermem. Ben kocama kıyamam, yazık edemem kocama. Yani sizin elinize veremem ben onu. O benim tavus kuşu gibi nadirdir. Onu ben koruma altında tutuyorum. Sizin gibi kadınlara karşı. Ya Buckingham saraylarından e, bizim gariban bimlere, şoklara, A yüz birlere düşen bir zavallıyı dinledik bugün vloglarında. <coughs> Benim kadınlık gururumu kıracak mısın ya? Hadi bir kır da göreyim bakayım. Bugüne kadar hiç kimse benim hiçbir şeyimi kıramadı. Ha şu gördüğün kadın var ya, bir tatlı kadındır ben. Beni dışarıdan çok sert görürler. İdarecilik yapmam dolayısıyla ben onun mahsus ee, takındığım bir tavırdır. Ama yakından birazcık tanınca sen ne kadar şeker insansın derler ama ama e, şeker insanlar kızdım çok kötü olurlar, onu söyleyeyim. Sen benim hiçbir şeyimi kıramazsın. Sen ancak yumurta kırarsın ama onu git kiminle kırıyorsan kır. Ha benim de kırım, bir yerimi kıracaksan gel, bekliyorum. Gel, ben buradayım, mahkemeler orada. Kır bakayım benim kadınlık gururumu.
<coughs> Bir de hanımefendiye e, sokaklarda yürürken dönüp bakıyorlarmış. Kendisi bunun güzelliğine baklar diye düşünüyor. Bence botokslarına bakıyorlar. Daracık tişörtlerine bakıyorlar, portakallarına, götüne. Onları çok ön planda teşhir etmeyi sevdiğin için. Ben görsem ben de bakarım. Bir yüzüne bakarım ya bu kadın kaç yaşında da böyle giyinmiş diye. Onun için bakıyorlardır, sen tedirgin olma, güzellikten değildir o. Yaşına uygun olmayan davranışlarınla ilgili bir durumdur. Duruşunla ilgili bir durumdur. Giyiminle ilgili bir durumdur. <coughs> Yani sana bakılan bakışlar beyin değil, alaycıdır bence. Vallahi seni görecek diye benim kocamın aklı kopmaz. Benim de kopmaz. Seni görünce kaçar zaten. Bu der uzaylı mı bu, nereden inmiş bu garip yaratık diye korkar. Çünkü doğal hiçbir tarafın yok. Erkekler de aptal değil. Her zaman orijinali severler onlar. Doğalı severler. Kişniyeni, oynayanı, kırıtını salonunu değil, onlar gerçek kadını bilirler. Bak Halimem nasıl dün lokum gibi canlı yayında fıkır fıkır şıkır şıkır. Biz de burada eğlendik. Gördün bak gerçek kadını. Mutfağında gerçek, evinde gerçek. Hatice de öyle. Kuzey de öyle. Sen bak onlara ibret al, oldu mu şekerim? Hadi bakalım. Öpüyorum canlarım, sevdiceklerim. Cevap hakkı düştüğü için cevap verdim. Birilerinde e, popo ve portakal kısımları fazla şişmiş. Dedim biraz indireyim şunları. Bu uçacak yoksa gökyüzünde arayacağız bir de. Ayakları yere bassın dedim.